Bastın mı?
Sadece 2021 portakal narenciye balı.
Tamam. Evet arkadaşlar. 2021 yılının portakal ve narenciye balı. Hasadımıza başlamışız. Evet. Her şeyiyle doğal. Mumuyla, peteğiyle, balıyla doğal.
Şöyle bak abi.
Şöyle bakın.
Karakovan.
Karakovan balı. Taklitlerinden kaçınınız. Evet.
3'te 2 sırlı olan balları alıyoruz.
Evet.
Bazı portakal narenciye balları isteyen müşterilerimiz var. Sadece portakal balı, narenciye balı. Yavruların çıkmasını, 3'te 2'sinin olgunlaşmasını. Bu yıl mevsim bir ay geriden geldi. Katlarda erkek arı petekleri kullandık. Yavru olmasın diye.
Evet.
Izgaramızı koyduk. Bu körük bırakalım biraz. Normalde arımız sakin, yağmurlu bir havada hasat ediyoruz. Maskesiz bakabildiğimiz ırklar.
Hava şartlarından dolayı biraz huysuzluk yapıyor.
Evet, uygun bir zaman değil. Akşam üzeri.
Uygun bir zaman olmadığı için
Körük bırakalım.
normalde arımız sakin.
Bunda biraz yavru var. Yavru petekleri hasat etmiyoruz.
Evet. Yavru petekleri ellemiyoruz.
Evet.
Arı yapmış yani. Emek çekmiş.
Evet.
Her yıl genç kraliçe üretiyoruz.
Evet. Özay abi döneceğiz sana. Aldık yazdık abi bal siparişini. 5 çıta.
Bu taraftan gel abi bak.
Evet.
Kovanın içinde çekebilirsin.
Evet. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar.
Kovan arkasını çek. Arı kovanlarımız fotokapanla 24 saat güvenlikli.
Denetlenmektedir. Güvenlik üst düzeydedir. Kovanlarımızda gördüğünüz üzere şerbetlik bile yok. Yemlik bile yok. Evet.
Havayı da çek abi. Havanın bulutlu, yağmurlu, yerlerin ıslak olduğunu.
Evet. Yani hava şartları da böyle. Yerler ıslak. Bundan dolayı küçük bir rahatsızlık var arıda. Normaldir.
Gerginlik var.
Gerginlik var. Hava muhalefetinden dolayı. Evet.
Çek Doğan abi çek.
Evet. Arının çalışması ve 20 yıllık bir de deneyim birleşince ortaya böyle harika şeyler çıkıyor. Ha, unutmayın tabii yani Abdurrahman Usta sevgisini de katıyor bu bala.
3 çıta 5 çıta arılarla bal üretmiyoruz. 20 çıta ve üzerine 3 katlıdan 2 katlıya düşürülmüş arılardır bunlar.
Evet.
Birleştirilmiş.
Kovanlardır.
Izgarayı da çek abi.
Evet arkadaşlar, görüyorlar zaten. Çekiyorum ızgarayı da. Hey maşallah.
Bu arımızdan 2, 4, 6, 7 çuta full bal aldık.
Şu kovanımızdan 8 çıta balımız vardı.
Bir tanesi de kaldı. Bir tanesinde yavru var.
Bir tanesinin yarısında yavru var.
Onu hasat etmiyoruz.
Onu ellemedik.
Hasat etmiyoruz.
7 çıta balımızı Allah nasip kısmet ederse aldık. Sandığımıza koyduk. Kovanımızdaki düzen budur. Şerbetlik bile yok kovanlarımızda.